Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Kick Similator oynayacağız. Kısaca başlayalım isterseniz. Burada bir tane sandığımız var. Büyük 300 paraya açılıyormuş. Büyük ihtimalle oyunumuzun mantığı şöyledir. Q'ya basılınca, yani Q'ya basılı tuttuğumuzda, ben biraz çok az denedim ama yani 280 para nereden geldi cidden bilmiyorum. Ha, büyük ihtimal denediğimden küçük bir para vermiştir. Q'ya basılı tuttuğumuzda böyle bir şey çıkıyor. Sürekli basılı, yani basılı bırakmazsak 0.7 düşüyor böyle. %100 yapmaya çalışarak atıyoruz. Bu bizim atma şansımız oluyor. Bak göstereyim mesela %100 attım. Hop vurdum çok güzel bir şekilde. 300 para geldi. Yine atalım bakalım. Böyle işte şu anda para kaçacağız. 353 param olmuş. Bir şundan açalım ama yani şu dörtlükten büyük ihtimalle çıkabilir. Çünkü ben adı neydi şu anda oyunumuzun şeyi 8 kat şans vermiş bize. Eventmiş galiba bu. Tamam o zaman hadi açalım. Bakalım ne çıkıyor. Ha, tıklamamız lazımmış. Ben bekliyorum. Ve beyzbol çıktı. Yani nasıl diyeyim? Basketbol topuna benzer bir şey. Tam söyleyemedim şimdi. İşte anladınız siz, beyzbol topu. Buradan bir de bize upgrade yapın diyor 58 paraya. Gücümüzü, şansımızı bir de hızımızı arttırıyoruz buradan. Ben bence ilk bir gücümü ve hızımı arttırayım. Bir de hızımı arttırdım. Bitti zaten param. O zaman bekle. Şuradan da hemen yeni indeksimizden yeni topumuzu takalım. Bir saniye. Buradan takılmıyormuş. Ha, inventory'den mi takılıyor? Şurası mı? Aynen. 2.9 gücü varmış. Mağazamıza bakıyoruz. Aa, yok burada değilmiş istedim. Tamam. Burada bir şey yok. Burada yok. Kod yeri var ama ben kod bulamadım arkadaşlar. Tamam ya, yok gibi bir şey gözüküyor. O zaman hadi atmaya da başlayalım. Hop. Biraz uzaktan atmayı deneyeceğim. Bakalım buradan olacak mı? Ah be. O zaman buradan atalım. Buradan atabiliyoruz aynen. Buradan atalım hep. Ah be, tutmadı.
Bu arada Pet Simulator'ı biliniz vardır. Burada da yine Pet Simulator'daki gibi bir zaman şeyi yapmışlar. Ben hemen buradakini alıyorum. 1500 ben geldi. Beleş mi beleş kardeşim. Hemen çökeriz. İşte böyle ben de niyeyse bir daha video başlayayım dedim. Video çekmeye. İşte böyle. Aa, bir tane daha açılmış. 2500 gen verdi bu da. Çok güzel. Baksanız arkadaşlar, adamlar ta nereden atıyor bakın. Çok çok ileriden atıyorlar. Biz de bir gün oraya geleceğiz inşallah. Şimdi ben birazcık upgrade yapmak istiyorum. Burada 3 kat, 10 kat ve maksimum var. Yani ben 3 kat yapacağım büyük ihtimalle. Hep hop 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 hop. Tamam, bunu da verdik. Paramız bitti zaten. O zaman artık 4000. Aa, ben size şunu söylemeyi unuttum. Burada böyle bazı yerler var. Powered Arena diye. Strength gücümüzü iki katına katlıyor. Şeyimizi iki katına katlıyor. Şu işte vururken şansımızı. Ve iki kat para veriyor. Ve çoğunlukla tutuyor. Hop 94'e attım bakalım. Hop tuttu. Bakın arkadaşlar, bir paramız mı ne vardı? 750 para oldu. Buradan atabilecek miyiz? Aa, attık. Artık gelişmeleri yaptığımızda çok iyi bir şekilde atabiliyoruz. Bence arkadaşlar yeni bölgeye geçmek yerine geliştirmeleri arttırmamız daha iyi olur. Aa, tam yanımda iki kat şeyi çıktı. Hop buradan da atalım. 98'e oldu mu? Hop oldu. Tamam arkadaşlar, ben burada biraz kasılırım, sonra gelirim. Görüşürüz. Heh. Arkadaşlar ben burada niyeyse sessiz kaldım biraz. Kesmeyi falan çok öğrenemedim. Diğer zamanlarımda öğreneceğim. O yüzden kusura bakmayın. Birazcık bu şey oldu. Kötü oldu. Ama dur, şuradan gitmeden hemen iki kat şeyini yapalım. Hop.
Tamam, çok güzel. 5000 parayla yeni bölgeye geçiyoruz. Hop, parkımızı açtık arkadaşlar. Burada ne varmış bakalım. Enchant'a benziyor aynen. 35.000 geme enchant veriyormuş ama yani gerek yok bence ya. Buradan atabilecek miyiz? Bakalım. Hop. Aa, olmadı. Ama yakındı ha. Şuradan atarız o zaman ya. Bak şu adamın olduğu yerden. Bakalım. Aa, direkten döndü. Birazcık daha ileriden buradan atarız herhalde. Niye direkten dönüyor abi? Vallahi çok saçma. Anlamadım. Hah. Bak şimdi girdi. Tamam. Burası da güzelmiş. Ama bir saniye dur. Biz şimdi bir şeye bakalım. Şunu da atayım. Gol tuttuğu zaman gireceğim. Vallahi gideceğim, özür dilerim. Yanlış dedim. Hop girdi. Tam bir güncelleme şey arttıralım. Ama ilk önce dur şu sandığın gücüne bakalım. Gücü demişim, parasına. 4.5K istiyor, tamam. Ben biraz daha şey yaptım. Şimdi biraz daha kasacağım. Birazcık sessiz olacak ama. Ya da konuşarak mı yapsak? Aynen konuşarak yapalım. Bakalım buradan tutacak mı şimdi? Olur herhalde ya. Aynen oldu. Aa, dur bak burası da açılmış. Şans boost'u gelmiş. Şimdi kullanmıyor bu. Biz kullanacağız. Hop 87 olmaz ya. Aynen. Olmadı dediğim gibi. 96 olur gibi. O da olmadı. Şunu şuradan atsak. Hop girdi. İşte ne yapalım? Biz de burada video çekmek ekmek parası kardeşim, ne yapalım? Biz de burada video çekmeye çalışıyoruz işte. Siz de inşallah beğenirsiniz. Bu video eğer bu video tamı tamına 2 like gelirse, 2 like bak çok istemiyorum zaten. Neredeyse bir de baştan başladım, yeni başladım. 2 like gelirse bu videonun devamı gelecek, yani ikinci bölümü gelecek bu Kick Simulator'ın. Diğer videoları da zamanında atacağım tabii ki de beğenirseniz eğer. Beğenmezsiniz 2 like'ın aşağısında gelirse çekmem yani. Beğenmediğiniz oyunu niye çekeyim? Siz sevmeyeceksiniz, ben de çekmeyeyim yani. Ne gerekçesi var ki? Abone olmayı da unutmayın sakın ha. 50 abonede özel bir şey planlıyorum. O yüzden 50 aboneyi kaçırmayın lütfen. 50 abone özel bir şarkılı markılı bir oyun oynayacağız sizde. Yayın da açabilirim, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok o konuda. Burada noob diye ranklarımız var. Büyük ihtimalle bu oynaya oynaya gol ata gol ata gelişecek. Eminim ki.
Burada bakın size şey göstereyim. Burada mesela Better Luck'ımız var. İşte burada Valor Pack, işte ne bileyim. Aa, 4K coin vermiş lan burada. Beleşe 4000 coin harbi verdi. Tamam arkadaşlar, gelin buradan şey açalım. Hatta üstüne üstlük şeyi de basalım. Nerede o? Bir saniye. Burası. Heh. Burada buldum. Şey artı 3 daha fazla luck getiriyormuş bize. Hemen açalım, bak burada zaten gözüküyor. Açalım bakalım ne çıkacak. Park sandığıymış. Aa, stamp çıktı. 4.64 saniye. Bence güzel yani, kötü değil. Hemen şunu bir takalım abi. 13 gücü varmış, çok iyi. Burada ünlem işareti var. Acaba bizden ne istiyor? Tam anlamadım ama. Yani bilmiyorum. Buradan hemen biraz şey yapalım. Güncelleştirme. Tamam. Yaptık. Şimdi şöyle parka ışınlanalım hemen. Buradan atmaya devam edelim. Odun atıyoruz kardeşim. Odun odun. Odun gibi adamız kardeşim biz. Odun atıyoruz işte. Ben büyüyünce futbol olacağım, biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ben büyüyünce futbolcu olacağım. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, bir şeye baktım da. Çok güzel gol atmıyor muyum ama ya? Ama muhteşem gol atıyorum abi. Baksanıza şu güzelliğe bakın abi. 15.000 şey istiyormuş. Bu bölgeye geçtikten sonra bir tane de bu bölgeden yumurta açarız. Şey adı ya da yok, bu bölgeden sonraki bölgeye geçeriz. Oradan bir yumurta açarız. Bitiririz videoyu. Öyle yapalım çünkü yoksa çok uzun sürecek video. Hemen şuradan Desert'ı da açalım abi. Bakalım buradan atabiliyor muyuz? Olmadı. O zaman birazcık güçlendirme yapalım. Hop şöyle bütün hepsini Strength'e bastım. Kaç para istiyormuş bu? 45.000, tamam. O zaman 45.000 biriktirelim konuşarak. Ama o kadar da konuşacak bir video, bir şey yok ki. Arkadaşlar ama eğer arkadaşlarımla birlikte de oynayabiliriz istiyorsanız. Öyle daha zevkli olur bence.
Roblox dışında da farklı şeyler gelmesini istiyorsanız oyunlar, yani Minecraft'tır, işte Valorant'tır. Minecraft çekmem de Valorant falan çekebilirim. İstiyorsanız yorumlara yazın. Ama Roblox kalsın diyorsanız Roblox da çekerim. Bu arada tipimi beğendiyseniz yazın ha. Bakın mükemmel tipim var. <laughs> Şaka yapıyorum. Tipim nasıl? Bence çok iyi. Biraz Robux'la harcadım ha. Bu videolarda çok Robux kullanmayacağım. Yani öyle aşırı zengin YouTuber'lar gibi çok fazla Robux kullanmak istemiyorum. Çünkü yani ne bileyim işin zevkine kaçıyormuş gibi geliyor. Sadece hani size göstermek amacıyla var ya, ben böyle uzun uzun sohbetli sohbetli videolar istiyorum sizinle birlikte çekmek için. Ama hiç şunu fark ettim. İki katlı yer gelmiyor. Niye? İse bilmiyorum. Bak aynen yok. Tamam bu arada buradan çok güzel yer bulduk. Buradan devam ki. Biraz şansımızı arttıralım. Gücümüzü arttıralım. Biraz daha şansımızı arttıralım. Hop hemen Desert'a gidelim. Hop biraz daha ileri gitmemiz lazım galiba. Hadi bakalım. Of. Ronaldo'yum mübarek arkadaş ya. Baksana şuna. Çok iyiyim. Tamam şimdi işte 44.000 para biriktireceğiz. Ne yapalım? İşte insan gücü. Ekmek parası biriktiriyoruz arkadaş. Aa iki kat yer gelmiş, fark etmemişim. Dur dur dur. Hemen oraya gidin bak. 33.000 param var arkadaşlar. İzleyin. Hop 91'le lütfen gir. 33.000 paradan 44.000 paraya çıktı. 13.000 para verdi yani. Çok iyi abi burası. Ha, son bir tane daha atış yapıp gidelim hemen. Aynen 50.000 paramız oldu. Hemen şuradan ışınlanalım. Neresi? Tamam. Arkadaşlar hazır mısınız? Ben hazır değilim. Hadi. Lütfen şunlardan çıksın ya da en azından şu çıksın be. Hadi. Ya Potion Ball ne arkadaş ya? Potion Ball ne ya? Olsun, 36 gücü var. Güzel güzel. Kötü değil. Hop şuradan şunları arttıralım. Tamam. Aa dur, iki kat yer çıktı. Şans. 305 paramızdan hop 5000 paraya çıktı. İşte bu iki kat yerlerini seviyorum ya. Çok iyiler.
Ya da biz burada bitirelim bence. Hemen şöyle dansımızı da yapalım. Arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz çok teşekkür ederim. Like atmayı, zili de açmayı unutmayın. Abi sen de koş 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 koş. Dur, iki kat gelmiş, bunu kaçıramam. Hop, yüzde yüzde koyuyorum golü. Of be, Ronaldo'ya bak be. Tamam arkadaşlar. Aa dur, hemen bir tane daha açabiliyor muyuz? Aynen açarız. Hemen açıp videoyu bitirelim. O sırada ben de konuşmayı yapayım. Arkadaşlar işte görüşmek üzere. Ne yapalım? Bu videoyu da beğendiyseniz kanala abone olun, zil açın, zili açın, tümünü açın ki benim videolarımdan haberdar olun. Zaten bunları söyledim. O yüzden görüşmek üzere. Hepinize bye bye.